Şurada ufak bir tünel var. Tabii bayağı girişi zor. Şurada gözüküyor. Enteresan, bayağı büyük bir kuş türü var. Herkese yeni bir videodan selamlar, sevgiler dostlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu hafta sizleri Lima'ya yakın bir doğa harikası olan Lomas de Lúcumo'ya götürüyorum. Burası eşsiz manzaralarıyla ve doğasıyla benzersiz bir deneyim yaşatıyor. Fakat videoya geçmeden önce sizlerden ufak bir ricam var dostlar. Bu yolculukta bana destek olmak isterseniz videomu beğenip kanalıma abone olup videoda yorum yazarsanız çok çok sevinirim. Sizlerin yorumları bana çok büyük bir moral motivasyon veriyor. Şimdiden de her birinize teşekkürlerimi iletiyorum destekleriniz için. Eğer hazırsanız Lomas de Lucumo macerası başlasın o zaman. Burası da La Molina diye geçiyor. Şu karşı taraf Javier Prado. Şurada da Metro Süpermarket var. Şimdi bu sarı otobüslerle Manchay Bajo'ya gideceğiz. Onun da fiyatı 2 soles. Burası da Manchay Bajo diye geçiyor. Şimdi Lurin otobüslere binip girişe yakın bir yere kadar bizi götürecek. Sinige'ye kadar da gidiyor. Şu ileride otobüsten indim. Şuraya doğru yürüyorum. Haritalar öyle gösteriyordu. Umarım doğrudur yani. Pek tekin bir yerde değil burası yine. Ürpertici yani. Tehlikeli mi değil mi bilemiyorum ama görüntüye bakınca tehlikeli gibi gözüküyor. Umarım doğru gidiyorumdur. Giriş kısmına geldik. Şimdi şuradan ödememizi yapıp devam edeceğiz. Restoran, bakkal vesaire de var burada yine. Güzel bir yer. Şuradan da göstereyim nasıl bir yere gezeceğimizi. Şu kadar bir alan. 13, 14 tane 15 yer var. Bayağı da büyük bir yer. Kuş bakışı var. Bayağı da İnka ve İspanyolların yeri var. Karakoles diye bir yer var. Yani bayağı bir yer var. 5 kilometre diyor. İlk yürüyeceğimiz yer 5 kilometre. İkinci yerde 7 kilometre. Böyle bir yer.
Giriş ücretini ödedim. Şöyle göstereyim. 10 soles bir ücret verdim. 3 ile 11 yaş arası da 5,5 soles. Şimdi şu karşıda görünüyor mu bilmiyorum ama o tarafa doğru yürüyeceğiz. Yine beni bayağı zorlu bir yolculuk bekliyor. Burada da inekler vesaire var. Dağ keçisine benzer bir hayvanın saklandığı, dinlendiği yermiş. Öyle diyor. Şurası. Tuhaf, enteresan. Şu karşı tarafta salyangoz ve tavşana benzer hayvanın doğal alanı. Öyle diyordu. Yani ilerledikçe yeşil alan gözükmeye başladı dostlar. Carnero Misco dedikleri yer, yani anladığım kadarıyla koyunun yine dinlendiği bir yer gibi diyordu. Şöyle göstereyim şu ilerisi. Yani nasıl bir yer anlamadım, değişik. Tuhaf tuhaf isimler vermişler. Şu manzaraya bakar mısınız? Bayağı etkileyici. Şu aşağıdan da gelmiştim zaten. Şimdi hala yürümeye devam ediyorum. Şunu da söyleyeyim. Buraya ziyaret etmeye geleceksiniz. Bayağı bir su, atıştırmalık, yiyecek vesaire getirmenizi tavsiye ederim. Çünkü ihtiyaç oluyor. Bayağı da bir yükseğe çıktık yani. Manzara da güzel. Tam şu karşıdaki evlerin olduğu yerden gelmiştim. Otobüsler oraya kadar getiriyordu. Yakın yani. Bakalım bizi daha neler bekliyor. Şunu da söyleyeyim. Burası çeşitli bitkiler ve hayvanlara ev sahipliği yapıyor. Ayrıca Lima'ya da 2,5-3 saat uzaklıkta bulunan doğa harikası bir yer dostlar. Şu karşıdan da kuş sesleri geliyor.
İlk kuş bakışı bakabileceğimiz yere geldik hatırlarsanız. Şu aşağıdan yürümüştük. Şimdi şu karşıda 2 ve 3. kuş bakışı yer var. Oraya doğru gideceğiz. Fakat bayağı zorlu olacak gibi. Görünüyor mu bilmiyorum ama tam şu karşıda. Şurada gözüküyor. Enteresan, bayağı büyük bir kuş türü var. Wow. Bayağı etkileyici. Şu karşıda da gözüküyor mu bilmiyorum ama İnka ve İspanyol yüzüğü dedikleri bir kaya oluşumu var. İlginç. Tam şu karşıda iki tane. Gerçekten enteresan bir yer. O kuşun türünü de tam anlayamadım ama son anda kayda girip size göstermek istedim. Yani bayağı iyiydi. Şimdi gizli çekim yapıyorum tabi. Yasak mı değil mi bilemiyorum. O yüzden de gizli çekimdeyim. Tam şu karşıdaki kuş bakışı yerden gelmiştik. Fakat size göstermek istediğim yere geldim. Şurada ufak bir tünel var. Tabi bayağı girişi zor. Şu karşıdan çıkılıyor. Yine sizler için bunu deneyeyim dedim. Tabi bayağı zor yani dostlar, şu halimi görüyorsunuz. Fakat bunu buraya kadar gelmişken denemeden de olmaz yani. Aksiyon bizim işimiz. Gerçi sadece burası biraz eğik. Şu ileriden sonrası rahat gibi. Aynen. Şimdi biraz daha iyi gibi dostlar. Fakat bayağı enteresan. Şu karşıda da yine bir tünel gibi yer var. Vay vay vay. Tabii nasıl ineceğiz? Şu karşıdaki yere de girebilirsem girip yine size gösteririm ama tabii düşmemeye dikkat edeyim. Vay be. Burasında ayak bilemiyorum dostlar. Ayağım bayağı kayıyor tabii. Kendimi riske atmak. Ha, burada tünel yok dostlar. Sadece böyle bir giriş yeri var. Burası da böyledi. Bir diğer kuş bakışı bakabileceğimiz yere geldik. Tabii asıl yer şurası. Oraya da daha sonra gidip göstereceğim. Ama burası da harika olduğu için size göstermek istedim.
Şu karşı tarafta ikinci rota yerine gidiyor. Fakat orası toplam yaklaşık 6 saat sürüyor diyorlar. Şu anda saat bayağı geç olduğu için orayı keşfedemeyeceğim. Eğer isterseniz yine yorumlara yazarsınız. Orayı da başka bir zaman gelip size gösteririm. Farklı şeyler varmış orada da. Asıl kuş bakışı bakabileceğimiz yere geldik. Şu aşağıdan gelmiştik. Yani o aşağıdan buraya gelmemiz 2,5 saati buldu neredeyse. Şu anda bayağı bulutların üstüne çıktık gibi, havada soğumaya başladı. Fakat bayağı etkileyici gerçekten. Muazzam bir yer dostlar. Burası hoşuma gitti yani. Bu kısımda da uçurum dedikleri kaya oluşumu var. Yukarıda da iple aşağı inebileceğiniz yazıyordu. Şu aşağı doğru gideceğim şimdi, çıkışa doğru. Fakat burası da bayağı etkileyici gerçekten. Yine farklı bir enteresan kaya oluşumu var. Şu yukarıda da mağara gibi bir yer var ama gerçekten ilginç, tuhaf bir yer. Çiçeklerin kokusu da bayağı iyi. Lomas de Lucumo maceramızın sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bugün her ne kadar benim için zorlu ve aksiyon dolu olsa da bu maceradan bir o kadar keyif aldım. Umuyorum ki izlerken de siz de keyif almışsınızdır. Gerçekten burası harikaydı. Eğer Lima'dasınız veyahut da Lima'ya geleceksiniz, burayı şiddetle tavsiye ederim. Trekkingi, yürüyüşü, doğayı seviyorsanız burası mutlaka listenizde olması gerekiyor gerçekten dostlar. Hem de Lima'ya yakın olması da ayrıca bir avantaj. Eğer videoda hoşunuza gittiyse bana bu seyahatimde destek olmak isterseniz ücretsiz bir şekilde videomu beğenip kanalıma abone olup yorum yazarsanız videoyla ilgili çok çok sevinirim. Her bir yorumunuza da cevap yazıyorum dostlar. Şimdiden de destekleriniz için her birinize teşekkürlerimi iletiyorum. Bir sonraki macera videosunda da görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.